Küba Devrimi bin dokuz yüz elli üç yılında başladı ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında sona erdi. Şiddet yıllarından sonra Fidel Castro, Fulgencio Batista'yı devirdi ve ada ülkesindeki gücü eline aldı. Devrim başladı. Bu fotoğraf Temmuz bin dokuz yüz elli üç yılında çekildi. Gerilla lideri Fidel Castro ve arkadaşları Los Palos, Havana eyaletindeydiler. Moncada garnizon saldırısı için hazırlanıyorlardı. Garnizon saldırı devrimin başlangıcıydı ve Castro'nun Kübalı diktatör Fulgencio Batista'yı devirmek için bir girişim olarak planlandı. Amerikan şirketleri Küba ekonomisinin neredeyse bütün kontrolünü ele almıştı. Bu duruma isyan eden halk kötü koşullarda yaşıyorlardı. Devrimciler Moncada saldırısının başarısızlığından sonra öldürüldüler. Kışlaya saldırı başarısız oldu ve Castro'nun gerillalarının çoğu öldü ya da esir alındı. Bu fotoğraf saldırı sonrasını gösteriyordu. Castro'nun öldürülen gerilla savaşçılarının cesetleri tabutlara konuluyordu. Batista'nın cevabı. Bu fotoğraf yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli üç yılında çekildi. Castro'nun gerillalarının saldırısı sonrası Batista'nın ordusunda hareketlenme başladı. Saldırının ardından Batista güçleri yetmiş devrimciyi öldürdü ve esir alınanlara işkence yaptı. Castro'nun ifadesi. Fidel Castro, Albay Sabino'ya ifade verdi ve bu albay Moncada garnizonu askeri şefiydi. Castro ifade boyunca toplam dört saat konuştu. Bunları söyleyerek konuşmasını bitirdi. Beni mahkum et önemli değil, tarih beni aklayacaktır. Pinos adasında on beş yıl hapse mahkum edildi. Kardeşi Raul on üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Küba hazırlanıyor. Castro kardeşler siyasi mahkumların serbest bırakılması için uluslararası baskı nedeniyle bin dokuz yüz elli beşte serbest bırakıldılar. İkisi ve diğer devrimciler Meksika'ya kaçtılar. Devrimin bir sonraki aşamasını planladılar. Orada Arjantinli devrimci Ernesto Che Guevara ile bir araya geldi. Burada Che, Universo Sanchez ile bin dokuz yüz elli altı yılında Küba'ya gitmeden önce poz verdi. Küba işgali. Castro kardeşler ve diğer devrimcilerle birlikte Meksika'dan Granma adlı yata binerek Küba'nın Playa Las Coloradas bölgesine doğru yola çıktılar. iki Aralık bin dokuz yüz elli altıda geldiler. İki gün sonra Sierra Maestra dağlarına doğru ilerlediler. Batista'nın adamları tarafından üç gün sonra saldırıya uğradılar ve yatla gelen seksen iki kişiden sadece yirmi kişi kaldı. Burada Castro ve arkadaşları tezahürat ederek silahlarını ve yumruklarını kaldırdılar. Gerilla Savaşı. Devrim sırasında Küba'nın merkezi Sierra Maestra dağlarında Che'nin fotoğrafı. Che Guevara, Fidel Castro'nun sağ koluydu. Batista birliklerine karşı çok sayıda gerilla saldırılarına liderlik yaptı. Guevara ve Castro halka temiz su, eğitim ve sağlık kuruluşları için söz verdiler. Che komut veriyor. Che, Sierra Maestra dağlarında Castro'nun yüksek komutasıyla iletişim kurmak için bir radyo vericisi kullanıyordu.
Santa Clara Savaşı. Che Guevara bu fotoğrafta tankın önünde Santa Clara Savaşı'nda Batista birliklerine karşı savaşıyordu. Hükümeti ele geçirmek için savaş gerekliydi ve Batista'ya karşı kararlı bir darbe gerçekleştiriyorlardı. Savaş bin dokuz yüz elli dokuz yılının ilk günü sona erdi ve Batista'nın ülkeyi terk etmesi istendi. Che beyzbol sopasıyla. Bu fotoğraf bin dokuz yüz elli sekizde Che Guevara, Küba'nın Sierra Maestra dağlarında vuruş dersleri aldığını gösterir. Küba devriminden bir yıl önceydi. Beyzbol devrimciler arasında popüler bir eğlence oldu. Birçok büyük beyzbol takımı Küba'da eğitim kampları kurdular. Fidel Castro bir anda profesyonel bir beyzbol kariyerleri için umutlandı. Liderler Havana'da. Bu fotoğraf bin dokuz yüz elli dokuz yılında çekildi. Soldan sağa doğru Raul Castro, Antonio Nunez Jimenez, Ernesto Che Guevara, Juan Almeida ve Ramiro Valdés Havana'da Batista'ya karşı kazandılar. Che ve Cienfuegos Havana'da. Küba devrimi kahramanları komutan Camilo Cienfuegos ve komutan Che Guevara Havana'dalar. Cienfuegos bir yıl sonra askeri görevdeyken uçak kazası sırasında öldü ve Guevara Bolivya'da sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedide idam edildi. Ed Sullivan ve Fidel Castro. Ed Sullivan, Fidel Castro ve devrimcilerle röportaj yaptı. Bu röportaj Ed Sullivan Show'da on bir Ocak bin dokuz yüz elli dokuz yılında çekilmişti. Los Barbudos. Yeni Küba Başkanı Fidel Castro, komutan Camilo Cienfuegos ile birlikte poz verdiler. Beyzbol oyunu bin dokuz yüz elli üç yılında Küba devriminin yıl dönümü kutlamaları kapsamında gerçekleşti. Sürgün dönüşü. Fulgencio Batista diktatörlüğü sırasında Amerika Birleşik Devletleri'ne sürgün giden Kübalılar altı Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda ülkelerine döndüler. Batista döneminde sürgüne gönderilen birçok insan Küba'ya geri döndü. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.